Efendim herkese merhaba. Amerika'ya birçok insan farklı sebeplerle geliyor. Kimisi burada daha iyi bir yaşam kurmak, kimisi çocuklarının eğitimi için ya da farklı sebeplerle İnsanlar buraya adımını atıyor. Bazı insanlar Green Card'ın kazanılmasının zor olduğunu, vize almanın kolay olmadığını söylüyorlar. Evet, belki bunlar yaşanıyor ama asıl mesele buraya geldikten sonra hayata tutunabilmek. Çünkü ne kadar büyük parayla da gelseniz ya da diliniz bile olsa tamamen farklı bir kültürün içine giriyorsunuz. Bu da sizi farklı yollara itiyor. Bu yollardan bir tanesi de nedir? Bu sistemi, yani Amerika'yı daha iyi bilen, burada uzun yıllardır yaşamış Türklere yanaşmak. Açıkçası onlara yanaşmayı mecbur hissediyorsunuz. Çünkü burada bir eşiniz, dostunuz yok. Amerika'daki sistemi doğru dürüst bilmiyorsunuz. Tabii ki de iyi insanlar var. Biraz sonra anlatacağımız şeyin dışında kalan, gerçekten size yardım eli uzatacak olan güzel insanlar da var burada. Ama bazıları da var ki bu işi artık meslek edinmiş. Buraya bir Türk gelsin, bir aile gelsin, ben bir şekilde oradan yolumu bulayım diye insanlarla da karşılaşabiliyorsunuz ki bunlar tecrübeyle de sabit. Yakınlarımızdan bunlarla muhatap olan insanlar gördük. Daha sonrasında biz sosyal medyada olduğumuz için bize ulaşıp başıma böyle bir şey geldi, birileri beni dolandırdı diyen de birçok insanla tanıştık. Dolayısıyla bu konuda bayağı bir donanımlıyız diyebiliriz. O yüzden bugün bunları konuşalım istedik. Çünkü buraya elinizde bir miktar parayla geliyorsunuz. Hani burada tutunmak istiyorsunuz. O parayı hayatı kurmak için harcamayı düşünüyorsunuz. Ama öyle vicdansız insanlar var ki sizin o üç kuruşunuza göz dikiyorlar. Bugün bunlardan bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım.
İlk olarak kadınlarla ilgili olan meseleden başlayalım istersen. Buraya ilk geldiğinizde genelde tabii ki de kadın ve erkeğin aynı anda işe başladığı durumlar da var ama çoğunlukla erkek önden işe başlıyor çünkü işte evi geçindirmesi lazım. Eğer çocuk varsa kadınlar biraz daha beklemede oluyor ya da çocuk olmasa bile ikinci arabayı alana kadar, yani biraz maddi olarak toparlanana kadar kadının çalışması biraz daha gecikebiliyor. Bu dolandırılma hikayesinde de maalesef en çok kadınlar buna vesile oluyor diyebiliriz. Çünkü Türkiye'den alıştığımız bir sosyal çevre var. Geliyoruz, oradan iyi bırakmışız kısır partilerini, işte arkadaşlarımızla çaylar, kahveler. Onlar bizde çok yaygın olduğu için e, buraya da geliyorsun, bir anda hiç çevren yok. Bazıları şöyle düşünüyor bunda. Ya ne olacak, oraya gideyim de ben Türk kahvesini de yalnız içeyim. İşte öyle olmuyor. Buraya geldikten sonra büyük bir boşluğun içine düşüyorsun. Kadınlar bu konuya çok takılıyor. O yüzden böyle kendine arkadaş arayışına giriyor. Özellikle de İngilizcesi yoksa e, ne yapacak? Kendi dilinden birileriyle tanışmak isteyecek. E, mesela küçük bir çocuğunuz varsa, karşı tarafında küçük bir çocuğu varsa, aa çocuklar sosyalleşsin, arkadaşsız kalmasın diye de birilerine yanaşıyorsunuz. Bu da işte sosyal medya biliyorsunuz günümüzde çok yaygın. Instagram gibi bir yere Amerika yazdınız ya da yaşadığınız eyalet New Jersey, New Jersey yazdığınızda biosunda bu bilgiler varsa kişileri bulabiliyorsunuz. İnsanlar da o yüzden birbirini buluyor bir şekilde. Aa bu da New Jersey'de oturuyormuş. Aa bunun gittiği yerler bana yakın. Galiba aynı bölgedeyiz diye birbirlerine ekliyorlar. Sonra tanışıyorlar.
Gerçekten iyi insanlara da denk gelebilirsiniz. Ama bu bahsettiğimiz kötü niyetli insanlar bir Türk gelsin, işte yeni olsun, hiçbir şeyi bilmesin, biz bunu ağımıza düşürelim diye bekliyorlar. Belki şunu düşünebilirsiniz. Ya otuz yıldır Amerika'da üç beş kuruşun peşinde mi? Evet, o kadar vasıfsızlar ki maalesef tek vasıfları insanları dolandırmak, gelen insanları kandırmak. Zaten genel olarak böyle takıldıkları için çevrelerinde arkadaşları da yok. Arkadaşları olsun gibi dertleri de yok. Böyle insanlarla biz aynı sofraya bile oturmuşuz bilmeden, sonrasında öğrendik. Eminim ki gizli gizli bizim bu videolarımızı bile izliyordur. Hatta çekirdek bile çitliyordur. Şimdi somut örneklerle devam edelim. Bu kişiler ne yapıyor da nasıl insanları kandırıyor? Gelin biraz onları detaylandıralım.
Mesela bir örnek vereyim size. Uzun yıllar burada yaşadıklarını zaten hep belli etmeye çalışıyorlar. Diyor ki ya ben kırk yıldır buradayım. Buradaki sistemin bütün her şeyini bilirim. Olur da bakın bir ihtiyacınız olursa muhakkak beni arayın. Ne bileyim trafikte olabilir, emniyetle ilgili olabilir ya da bürokratik işlemlerde bir sorununuz olabilir. Muhakkak arayın. Ya siz de zaten o anda şunu düşünüyorsunuz. Vay be, adam bize bedavadan yardımcı olacak. Ne kadar iyi yürekli, ne kadar temiz yürekli bir insan. Ve eğer ki bir de böyle eksikleriniz varsa, yani bir şeylere ihtiyacınız varsa böyle insanlara hemen böyle balıklama atlamanız da kolay oluyor. Mesela buraya nasıl gelmişsiniz? Atıyorum turist vizesiyle ama o vizeyi dönüştürmeniz gerekiyor. Ya da sınırdan, Meksika'dan gelmişsiniz. Böyle bir iltica işleriniz falan var. Özellikle hani böyle bazı konularda muhtaç olan, ihtiyacı olan insanlar çok daha kolay bir şekilde bunların ağına düşüyor. Bize de yaklaştılar. Tabii bizim şöyle bir durumumuz yoktu. Hani Green Card'la geldik. Böyle birinin yardımına ihtiyaç duyacağımız bir konu yoktu. O yüzden
Bize diyorlar mesela işte İngilizceniz yoksa biz tercüme falan yaparız. Biz diyoruz ki yok, İngilizcemiz var. Şu işleri hallederiz. Yok, biz onları hallediyoruz. Online hallediyoruz.
ya onların adamı değildik biz.
Hani evet.
Kendisini şöyle anlatıyor. Ben diyor gizli polisim. Ama diyor bir yerde çalışıyorum. O benim diyor hani kendimi sakladığım işim. Hani orada çalışıyorum, öyle gösteriyorum. Sivil polisim ben. Bir durum olduğunda mesela uyuşturucu kaçaklarının peşine düşüyoruz ya da farklı suç örgütlerinin peşine düşüyoruz falan deyip böyle seni bir şekilde etkilemeye çalışıyor. Sevdiğim bir arkadaşımın başına gelen bir konuyla başlayayım. Diyor ki ben bir araba alacağım. Şöyle bir araba yirmi bin dolarlık, otuz bin dolarlık bir araba. Bu diyor ki bak sakın gidip de o arabaya yirmi otuz bin dolar verme. Aynı arabayı ben sana daha ucuza alırım. Burada bir açık arttırma sistemi var. Ben o sistemin üyesiyim. Yani sen gidip de alamazsın ama ben işin içinde olduğum için alırım. otuz binlik arabayı ben sana on beş bin dolar alırım. Ama bunun için önce bizim oraya atıyorum bir yedi bin dolar falan yatırmamız lazım ki açık arttırmaya girebilelim. E tabi arkadaşımız da maalesef buna kanmış. Vermiş buna yedi bin doları. Ondan sonra işte yine bunlar bekliyorlar, konuşuyorlar aralarında. Ne zaman olacak, ha oldu, ha olacak diye oyalayıp duruyor. Sonra tabii uyanıyor bizim arkadaşlar ama iş işten geçmiş oluyor. Bunu polise şikayet ediyorlar. Şey gibi düşünmeyin ya yedi bini verdi mesela bu adam.
Ne olacak? Amerika hukuk devleti. Gider adam bir şekilde polise başvurur, alır bundan parayı. Öyle de olmuyor. Suçlu bulunuyor bu arkadaş. Ama hukuk şöyle işlemiyor burada. Hani bu kişi bunu dolandırdı, sabit belli. Ben gideyim bunu evinden alayım, içeriye atayım, yok. Diyorlar ki tamam, bununla ilgili bir suçu var bunun ama şu an biz bunu alamayız. Benzer bir suç işlediğinde, herhangi bir farklı suç işlediğinde geldiğinde o dosyayla birleştiririz. Biz bu şahsı içeri atarız diyorlar. O yüzden arkadaşlar halen o taraftaki parayı alamadı. Yani haklı olmalarına rağmen halen bekliyorlar.
Zaten bu kişiler de bu hukuktaki bu boşlukları biliyor. Türk toplumunun içinde bizatihi bunlar geziniyorlar arkadaşlar. Esasında bunların bence isimleri falan fotoğrafları deşifre edilmesi lazım ama kanun o kadar ilginç ki milletin parasını çarpmışsın, yedi bin dolarını vermemişsin diye onu içeri atmaz ama ben burada onu deşifre edersem sen birisinin özel bilgilerini paylaşmışsın diye beni suçlu bulabilirler. O yüzden bu şekilde paylaşmıyoruz. Ama özelliklerinden bahsetmek gerekirse bu kişiler kesinlikle sosyal medyada böyle kendi fotoğraflarını paylaşan kişiler değil. Arkadaşları, çevreleri, hiç kimse fotoğraflarının altına yorum falan yapmıyor. Çünkü zaten herkes de kötü oldukları için çevrelerinde arkadaşları yok ki.
Sık sık telefonlarını değiştiriyorlar. Bunu da kendileri söylüyorlar. Ya ben insanlara çok yardımcı olduğum için sonradan sürekli beni arıyorlar, rahatsız ediyorlar. O yüzden ben de telefon numaramı sık sık değiştiriyorum.
Normalde standart böyle bir apartmanda oturuyorlar ama kendilerini üstün göstermek için biz bir ev aldık ama evin de mahkemelik bir durumu var. Apartmanda yaşıyor olmamızın bir sebebi varı da altını çiziyorlar. Ama sonrasında tabii öyle olmadıkları, her şeylerinin yalan olduğu falan da ortaya çıktı tabii.
Uyanık olursanız çakıyorsunuz bazı şeyler ama basiret bağlanabiliyor. Yeni gelmişsiniz buraya, her şeye teşnesin. Birisi bir şey söylese de inansam böyle o kafadasınız. A diyenin ağzına bakıyorsun muhakkak.
Yine başka bir arkadaşımızın başına gelen bir konudan bahsedelim. Biliyorsunuz burada sağlık sistemi biraz karışık. O yüzden buraya gelince insanlar bu konuda da çok bocalıyor. Ay nasıl yapacağım? Yapmak istiyor, parası var ama nasıl yapacağını, nereye kaydolması gerektiğini falan da bilmiyorlar. Bilenler bilir. Daha öncesinde biz buranın sağlık sistemiyle ilgili bir video çekmiştik. O videoları izlemiyorsunuz, gidiyorsunuz bu adamlara para kaptırıyorsunuz. Halbuki biz o videoda geldiğinizde buraya düşük gelirli olduğunuz için düşük gelirlilere sağlanan ücretsiz sigortadan faydalanabileceğinizi anlatmıştık.
Hatta o videoyu çekmemize rağmen zaman zaman da buraya gelen kişilere, özellikle biz video çekmediğimiz dönemde sistemde şu var, bunu yapabilirsiniz falan bize inanmıyorlardı. Çünkü her şeyin aynen.
Çünkü neden biliyor musun? Biz para almadığımız için.
Biz çünkü her şeyi onların faydasını anlatıyorduk.
Burada bu ücretsiz sigortayı almak için başvuracağınız yere benim İngilizcem yok kardeşim, ben Türkçe konuşuyorum. Telefonda söyleseniz size Türkçe tercüman bağlıyorlar. Yani bütün işlemlerinizi siz kendiniz yapabiliyorsunuz ve hepsi de ücretsiz. Ama sana diyor ki bu kişiler, gel ben sana o ücretsiz sigortayı yapacağım. Ancak bu ücretsiz sigortayı yapabilmemiz için sisteme diyor bin dolar yatırmamız gerekiyor. Biz tabii burada şunu konuşmuyoruz. Kişi der ki kardeşim ben sana bu işlemi yaparım. Bunun karşılığında da bin dolar paranı alırım derse bu dolandırıcılık değil. Ama sizi şöyle kandırıyorlar. Ya ben çok iyi bir insanım. Ben zaten kesinlikle para talep etmiyorum. Devlet alıyor bu parayı senden diyerek insanları kandırarak aldıkları için sonunda da O sigortalara başvurmamış bile olduğu durumlarda duyduk yani. Hani hem bu parayı alıp hem de bu işlemleri başlatmamış. Senden aldığı bin doları alıp arkasını dönüp gidiyor. Senin telefonunu da engelliyor. Bir daha arayamıyorsun, edemiyorsun. Bu ücretsiz sigortadan faydalanabilmek için gelirinizin olmaması lazım ya da bankada çok yüksek paranızın olmaması lazım. Bu kişiler zaten sizin nedense bankadaki paranızla inanılmaz ilgili oluyorlar. Bak bankada çok paran yok deme. Bankada ne kadar paran var? Hani hep böyle satır aralarında sizin bankada ne kadar paranızın olduğunu çözmeye çalışıyorlar.
Ya da bankada değilse de yastık altında. Hani yani mevcutta ne kadar paranız var, ne kadar büyük meblağınız varsa bunlara vereceğiniz para da o kadar çok oluyor tabii.
Ha ya da ha. Bununla ilgili mesela çok vicdansız bir örnek daha vereceğim. Yine birisine şöyle yapmışlar. Ben sana ücretsiz sigorta yaparım ama bankada çok yüksek para olmaması lazım. O kişiler de Türkiye'den arabasını falan satıp gelmişler. Tabii ki de işte bankada bir yirmi otuz bin dolar paraları varmış. Onlar da diyor ki gelin size bankadan bir kasa kiralayalım. Bankada gözükmesin. Gidiyorlar. Bütün işlemlerini bu kişi yapıyor. Sözde hayırseverlik adı altında. İnsanlara tercümanlık yapıyor. Sonrasında kişi kasasındaki parayı almaya gittiği zaman bakın ne çıkıyor biliyor musunuz? Kasa adamın üzerine değil. Bu tercümanlık yapan kişinin adına çıkıyor. Yani kendi adına kasa açtırıp o paraları da oraya koydurmuş ve bir daha da o kişiden haber alınmıyor. Yani adamın yirmi otuz bin dolarının üzerine çökmüşler.
Bir başka konu da mesela iş konusu. Zaten buraya geldiğinde ihtiyacın olan şeylerden bir tanesi de iş, değil mi? Bu işe sokma konusunda da ciddi böyle manipülatif davranıyorlar. Diyor ki ben bir yerde çalışıyorum ya da bir yerdeki kişiyi tanıyorum. Örneğin diyor ki ben Walmart'ın müdürünü tanıyorum. Costco'nun müdürünü tanıyorum. Seni oraya işe aldırabilirim, ne dersin? Ya sen de zaten burada yenisin. İşe ihtiyacın var. Havalara uçuyorsun. Ya işte böyle bir arkadaş beni işe sokacak. Vay be, Costco'daki adamı da tanıyormuş falan diye.
Hem de kurumsal bir iş. Aa, çok iyi.
Bizim şahit olduğumuz o kişiler o kadar profesyonellermiş ki. Hani olur ya mesela bir ailede erkek için dersin ki bu çok üçkağıtçı ama hanımı daha efendi. Ya da tam tersi, karısı birazcık böyle işte üçkağıtçı görünüyor ama adam efendi adam falan dersin. Abi bunların ikisi birbirini bulmuş. Ya bunlar var ya o kadar profesyonel, birbiriyle o kadar kompakt çalışıyorlar ki inanamazsınız. Bir hikayeler kuruyorlar. Yok F B I hikayeleri, yok uyuşturucu kaçakçısını kovalamışlar. Eşi de bunu böyle pohpohlayarak, onu böyle destekleyerek anlatıyor. Ben hep hayatım boyunca temkinli oldum. Yani kendi adıma birçok konuda şüpheciyimdir. Belki de o şüpheciliğimin bir nevi meyvesini yiyorumdur. Ama buna rağmen yine de hani kandırılabilme potansiyelimiz var mı? Elbette her insanın vardır.
Elbette.
Çünkü zaaf meselesi. Yani aslında bunların seni avladığı konu senin zaafların.
Evet.
Eğer
Zaten şöyle, herkesi aynı yerden avlamıyorlar. Senin neye ihtiyacın varsa. Atıyorum senin gelmişsin buraya, çocuğunu okula yazdıracaksın. Statü değişikliği yapacaksın. Yine başka bir dolandırıcılık meselesine gelecek olursak. Buraya geldiniz, çoğunlukla da S S N'siz olan, yani S S N'i olmayacak olan arkadaşlara yapılan bir dolandırıcılık sistemi. Son zamanlarda Facebook gruplarında da çok fazla görüyoruz bu ilanı. S S N'i olmayana S S N aldırılır. Ve insanlar bunlara kanıp para veriyorlar ya, ben inanamıyorum.
Tamam, başka bir ülkeye gelmişsin, yolunu yordamını bilmiyorsun ama kardeşim Türkiye'de birisi sana dese ki gel kardeşim sana T C kimlik numarası vereceğim. Ne şekilde verebilir sana? Ya birisinin üzerinden sana yalan bir belge oluşturacak ya da <laughs> yani, yani bunu biliyordur ya herkes değil mi?
Kendi basacak yani. <laughs>
Burada da bu adamların yapacağı şey ancak bu. Başka türlü ne yapabilir? Sonra başka neler yapıyorlar? En çok Türkleri dolandırdıkları şekillerden birisi.
DoorDash. Yani DoorDash hesabı satanlar. Daha doğrusu kiraya verenler. Bu arkadaşlar özellikle hani buraya çalışma izni olmadan gelen kişilere kendi DoorDash hesaplarını kiralıyorlar. Burada da yine onu böyle ticarete döndürmüş kişiler var. Bakın bunu gerçekten insanlara doğru düzgün kiralayanlar da var. Yani kiraladı kardeşim, parasını zamanında verir eder falan filan. O başka. Ha bu da yasal bir şey değil. Amerikan devleti bunu fark ederse ciddi cezaları var ama herkes yapıyor bir şekilde.
Bir dipnot parantez açalım aslında hiç bilmeyenler için. DoorDash hesabı kiralama şekli nasıl oluyor bilmeyenler de vardır. Bence onu da anlatalım.
Yol gösterelim diyoruz. <laughs>
<laughs> Amerika'da Türk dolandırıcılar deyip kendimiz <laughs> dolandırıcılık anlatıyormuşuz be. <laughs>
Ne kadar? Aylık üç yüz dolar falan diyor, tamam mı? Buradaki mesele onun fiyatı değil. Adam sana kiralıyor. Sen bir hafta diyelim ki çalışıyorsun. Sonra o bir hafta çalıştığın para o kişinin hesabına yatıyor. O da sana gönderiyor.
Göndermesi gerekiyor anlaşmaya göre.
Yani göndermesi <laughs> gerekiyor, öyle değil. Ne yapıyorlar abi, o parayı göndermiyorlar. İşte dolandırıcılık kısmı o. Adam bir hafta senden faydalanıyor, bir hafta öbüründen faydalanıyor ki bir de sen zaten full yapıyorsun onu. Başka bir işin yok ya. Buna benzer bir başka hani dolandırıcılık modeli de bizim işletme sahipleri tarafından olan. Mesela restorancılar ya da ne bileyim marketçiler. Buradaki Türk işletmeler. Hani isim vermeyeyim tek tek. Bunlar içerisinde yine hep söylüyoruz, tekrar söyleyelim. İyi işverenler var ama kötülerinden bahsediyoruz ki bunu çoğu kez böyle Facebook gruplarında falan da görüyoruz. Adam diyor ki ben gittim çalıştım. Bir hafta çalıştım, adam benim paramı vermedi. Bir ay çalıştım, adam beni işten çıkarttı, paramı da vermeden gönderdi. Çünkü biliyor senin burada çalışma iznin yok. Burada tanıdığın kimse yok. Nereye başvuracağını bilmiyorsun. Onu şikayet edeceğin mercini onu bile bilmiyorsun. Adam böyle geleni gideni çalıştırıp bedavadan gönderiyor. Ya da senin normalde bin alman gerekiyorken adam sana diyor ki ben sana dört yüz veririm. Ya bu da bir dolandırıcılık. Türklerde böyle bir hikaye var ve bunu çok sık görüyoruz.
Ben bu konuyla ilgili bir örnek vermek istiyorum. İlk ailece buraya geldiğimizde yine böyle harika bir Türk işverenle birlikte çalışmıştık. Eminim ki o da ailesiyle birlikte bizi hala izliyordur. Biz gelmeden önce de çoğu kişi çalıştırıp hakkını vermemiş falan. Çok sorunlu bir işletmeydi. Ancak biz de daha yeni gelmiştik. Ailece tutunmamız gerekiyordu. Sorunlu olduğunu bile bile burada yasal olmamıza rağmen biz de katlanmıştık bir süre. sekiz aylık bebeğimin hakkı hala o kişidedir. Neyse, böyle bir işletme O işletmede <laughs> biz şimdi orada çalışacak birilerini arıyoruz. O kadar da mimlenmiş ki kimse gelmek istemiyor. Türklere diyoruz ki ya hani burada çalışacak birileri lazım. Biz iki kişi nasıl idare edebiliriz koskoca dükkanı? İşte ona söylüyoruz o gelmiyor, buna söylüyoruz o gelmiyor. Hayatta gelmeyiz, onlar dolandırıcı, onlar kimsenin parasını vermiyor. Sonra bir tane Filistinli bir usta çağırdık. Mevcut bir işi vardı. Yahudilerin yanında çalışıyormuş. Bizimle birlikte deneyip eğer severse öteki işini bırakıp burada devam edecekti. iki üç gün çalıştı. Sonrasında dedi ki ya ben burayla ilgili çok iyi şeyler duymadım. Açıkçası dedi burası için de dedi orayı bırakmak istemiyorum. Çalıştığım Yahudi işletme benim bütün haklarımı veriyor. beş dakika bile işten geç çıksam onu muhakkak ki mesai olarak ödüyor. Evet Yahudiler ama inanın bizden daha düzgün çalışıyorlar. Burayla ilgili çok iyi şeyler duymadım. O yüzden çalışmak istemiyorum sizinle demişti.
Hazır işletmelerden konu açılmışken şunu da söyleyeyim. Bazı işletmeler de özellikle böyle fırın gibi ya da restoran gibi yerlerde bir usta çalıştırıyor ya. Hemen yanına bir eleman koyuyor. Onun mesleğini öğretmesini bekliyor. Sonrasında da ustayı postalıyor. Tamam, kendini düşünebilirsin. Ama bu da bizim insanımızın yaptığı bir uyanıklık. Neresi?
Maalesef çok etik çalışmıyorlar. Ya mesela bu konuyla ilgili ben şey de duymuştum. Bir Türk işletmeci İtalyan restoranını devralıyor. Yanına da o Türk arkadaşımızı koyuyor aşçının yanına. Sen bu işi öğren, ben sonra diyor bu İtalyan aşçıyı. <laughs>
İtalyan restoranında İtalyanı kovuyor. Türk'ü öğrettirip Türk'ü çalıştırıyor.
Aynen. Sonrasında da batıyorlar zaten. Yani <laughs> bu mantıkta ne olabilir ki yani?
İşverenlerin farklı bir hikayesi de var. Ne yapıyorlar? Örneğin bir ustaya ihtiyaçları var. Normalde ne yapması gerekiyor? Senin için böyle bir green card, sponsorluğa başvurması lazım. Hani oradan işçi vizesi türüyle seni buraya getirmesi lazım. Ama onların da kolayına gelmiş. Diyorlar ki Meksika'dan gelin. Bizim buradan o işlemleri başlatmamız hem masraf olarak çok fazla olur hem, hem zaman olarak çok daha sıkıntılı olur. Sen Meksika'dan gel, işin hazır diyorlar. Adam da atlıyor bir şekilde geliyor Meksika'dan. Ortada ne iş var ne bir şey. Çünkü o gelene kadar ya başka birini istihdam etmiş ya da fikir değiştirmiş. Seni işe almıyor. Sen de geliyorsun, ortada kalıyorsun yani. Bana göre bu da bir dolandırıcılık. Çünkü sen orada bütün işlerini ayarladın. Belki Meksika'dan gelmek için ciddi masraflar yaptın ki evet, tehlike altına girdin.
O kadar tehlikenin altına girdin. Bir de o da var.
Belki geldin. Burada seni içeriye attılar o sınırdan girdiğinde. iki ay, üç ay içerilerde süründün. Sonra çıktın, abi ben geldim dedin. Adam diyor ki benim sana ihtiyacım yok. Çektiğin eziyete mi yanarsın? Çoluk çocuğunu orada bıraktın, ona mı yanarsın? Yani gelip bir de burada ortada kaldığına mı yanarsın?
Onu da.
Hani var bu hikayeler.
Tabii bu dolandırıcılık meselesi şöyle düşünmeyin. Orada üç kuruş parayla geliyor, standart ailelere bu dolandırıcılık hikayesi oluyor değil. Zengin insanlar da geliyor buraya, parası olan, burada yatırım yapmak isteyen ama nereye yatırım yapacağını bilmeyen insanlar var. Duyduğumuz konulardan bir tanesi arkadaşımızdı diyor güvendiğimiz kişi. Burada uzun zamandır yaşıyorlardı. Dedik ki para bizden, sistemi bilmek senden, bir iş yapalım. Burada biliyorsunuz çok yaygın, tır alalım.
Tır üzerinden E iki işte yatırımcı vizesi hikayesi çok dönüyor. Tır alalım diye yetmiş bin dolar bir ödeme yapmışlar. Sonrasında maalesef ne arkadaş ortada ne de yetmiş bin dolar ne de tır ortada. Üstüne üstlük statülerini de değiştirememişler. Bu konuyu çok duyuyoruz ya. Sadece tır hikayesinde değil. İşte sana gel şu dükkanı alalım, şuraya para yatıracağız falan diye insanların kırk bin dolarını, elli bin dolarını böyle çok ciddi paralarını elinden alıyorlar. Ve bunu sonrasında ispatlayamıyor bile insanlar. Şu Facebook gruplarına falan girseniz o neler neler var. Biz inanın hiç bilmediğimiz, hiç şahit olmadığımız konuları bu videoda anlatmıyoruz. Yine mesela varlıklı bir aile green card kazanıyor, buraya gelecek. Diyor ki belli bir birikimimiz de var. O birikimi koyalım. Atıyorum yüz yüz elli bin dolar gibi bir paramız var. Üzerine de mortgage sistemine girelim. Kirada bir sürede otursak ev alalım falan diyorlar. Gelmeden önce biraz ev araştırırken Türk bir emlakçıya ulaşıyorlar. Bu Türk emlakçı kendilerine şöyle bir şey söylüyor. Sizin şu anda turist vizeniz var. Elimde de çok güzel bir ev var. Muhakkak bunu size aldıralım. Çünkü sonra siz green card'ı kazanıp geldiğinizde diyecekler ki sizin kredi skorunuz yok. Oo, sizi bir sürü uğraştıracaklar. O yüzden görmeden size bu evi alalım. İnanın o kadar baskılıyorlar ki kadına. Kadın en sonunda bize ulaştı. Ya Meltem Hanım, evet biz ev almak istiyoruz ama hani bir gelelim, görelim. Söyledikleri de mantıklı geldi. Madem sonra gelince bize kredi skoru soracaklarsa biraz araştırdığımızda evet green card'ların çoğu şu konudan yakınmış. Forumlara giriyoruz, işte kredi skorumuz olmadığı için şunu yapamıyoruz falan diye yazılar da bulmuşlar ki bulabilirler, çok doğru. İnsanları bu şekilde kandırıp kızdır bastır belki de hiç ederi olmayan bir evi de satmaya kalkmışlar.
Aslında burada belki söylememiz gereken konu şu. Evet, yani Green Card'lı geldiğinizde sizden kredi skoru soracak adam. Ama Green Card'lı gelmediğinizde siz adama ne ispatlayacaksınız? Mesela turist vizeli birine mi buradaki bir banka kredi verir yoksa Green Card'lı birine mi? Buraya bir oturumun yok. Turist vizesiyle gelmişsin. Diyorsun ben şu evi alacağım. Evin fiyatına kadar altı yüz bin dolar. Senin cebinde de yüz bin dolar para var. Bankacı sana bu evi krediyle verir mi? O riski alabilir mi yani? Green Card'lıysan senden isteyeceği peşinatla ondan isteyeceği peşinat arasında da dağlar kadar fark olur.
Sadece peşinat değil ki, isteyeceği teminatlar da aynı olmayacak.
Tabii ki.
Yani şart olarak baktığında green card'lı mı daha avantajlıdır, turist vizeli mi? <laughs> Yani bu anlamda bile insanları kandırmışlar. Peki hani diyoruz ya bizim başımıza hiç böyle Türk dolandırıcı gelmedi ama aslında bir tane bir şey geldi hatırlıyorsan. İstersen onu da anlatalım.
Yani dolandırıcılık mı denir buna ya da kandırmacılık mı? Siz artık karar verirsiniz.
Ne dolandırıcılık anlat, karar versinler hadi bakayım.
<laughs> Ya şimdi bir araba almamız gerekiyordu ilk geldiğimizde.
Hadi. İlk geldiğimizdeki ilk arabamız.
Aynen. Araba almak istedik. Tabii araştırıyoruz falan. Bir siteden işte baktım ettim. Ben Amerikalı olduğunu düşünüyorum kişinin ama böyle konuştukça artık Türk olduğumuz anlaşıldı. Hani birbirimize sen Türk müsün? Evet Türküz falan. Tabii Türk olduğunu duyunca hani bizim daha deminden beri anlattığımız şeyler gibi güveniyorsun. Aa bak işte Bu kadar milletin içinde Türkiye'ye denk geldik. Adam bizi işte kazıklamaz, şöyle yapmaz, böyle yapmaz. Daha bir güvenli oluyorsun. Bana dedi ki arabanın mili yüz elli binde. Araba güzel dedi. Şimdi bizde yüz elli bin mil bir araba, yani aşağı yukarı iki yüz bin kilometrede bir araba. Türkiye'de olsa ya çöp falan dersiniz yani burada farklı.
üç dört yaşında bir arabaydı bu arada hani.
Aynen, yani çok fazla DoorDash, Uber falan yapmışlar muhtemelen. Hani o yüzden çok kilometre yapmış bir araba. Neyse, adamla buluştuk. Ben arabaya baktım ettim. Güzel. Biz o trafik işlemlerinin yapıldığı yerdeyiz. Yani motorlu taşıtlar şubesindeyiz, öyle değil. Oradayız. Yani adam bana imzayı falan attı. Ben parayı verdim, ettim. Ondan sonra artık hani bilgileri dolduruyorum. Doldururken arabanın milini soruyor. Şu anki mili kaç diye. Bir baktım abi yüz altmış altı binde. Yani on beş on altı bin mil bana eksik söylemiş. Ya düşünün abi, burada çoğu arabaya mesela özellikle lease yaptığınızda yıllık olarak size on bin mil falan veriyorlar. Öyle düşünün. Adam sana senin iki yılda yapacağın neredeyse mili eksik söylemiş. Dolayısıyla almış olduk ama yani kandırılmış olduğumu gördüm orada. Hani neden bizim insanımız böyle insan insanı gurbette mi öpermiş diyorlar ya hemşeri hemşeriyi. Onu mu yapıyorlar bilmiyorum. Ne var yani bana yüz elli bin demese, yüz altmış altı bin dese almayacak mıydım? Muhtemelen alacaktım. Ama işte kendince öyle oyun yapmış benim öyle.
Yani şey, bunu söylediğimiz zaman bize şey de diyorlar. Vatan hainisiniz falan diyorlar da inanın bir Amerikalı, beyaz Amerikalı şu hareketi yapmaz.
Ha, bunlar tabii insana ders oluyor bu arada. Çünkü belki çok daha büyük böyle sorunlardan, çok daha büyük dolandırıcılıklardan seni kurtarıyor. Daha dikkatli oluyorsun.
Onun dışında başka bir dolandırıcılık sistemi, buradaki çek sistemi. Bununla ilgili bizim de bir videomuz var. O başımıza gelen durum bir Türk tarafından değildi. Ama sistemle ilgili açıktan kaynaklanan bir durumdu. O videoda bir çek dolandırıcılığı anlatmıştık. İzlemeyenler muhakkak izlesin. Gerçekten çok ciddi bir açık var sistemde. Şunu anlatmıştım. Bir kişiden çek aldım. Para hesabımıza yatmasına rağmen çekin sahte olduğu daha sonradan anlaşılmıştı. Biz onu deneyimledikten sonra ha dedik, buradaki çek sistemi farklı. Bizim anladığımız gibi değil. Türkiye'de gidersin çeki sahteliği bozma anında bellidir. Ama burada öyle bir şey yok arkadaşlar. Maalesef çekle ilgili ciddi dolandırıcılıklar yapılıyor. Bununla ilgili bir Türk arkadaşımızın başına gelen bir konuyu da anlatalım. Kendisi Türk, ev sahibi de Türk, zamanında gelip kiraladığı evin sahibi de Türk. Bu kişi tadilat işleri yapıyor ve ev sahibinin de belli işleri var, ona bir iş yapıyor. Karşılığında çek alıyor. Çeki bozdurmaya gittiğinde ne çıkıyor biliyor musunuz? Çeke bir şart koyulmuş. Bu şartı gerçekleştirmedikten sonra bu parayı alamıyor. Ne bu şart? Bu kişi diyor evimden çıksın, o zaman bu parayı alabilir. İnanın o arkadaşımız bu parayı alabilmek için maalesef evi boşaltmak zorunda kaldı. Bu da bir dolandırıcılık yani.
Ve bunu yapan kişi öyle az parası olan fakir bir insan değil. Yani yüksek işler yapan, zengin, yani buranın böyle ciddi para kazanan Türklerinden bir tanesi. O yüzden eğer bir iş yapıyorsanız burada muhakkak eşeğinizi sağlam kazığa bağlayın. Son olarak da yine burayla ilgili değil belki ama tamamen burayla bağlantılı bir şey. Yani biliyorsunuz buraya Green Card yoluyla gelmek isteyen pek çok insan var.
Green Card çekilişine katılmak istiyorlar. Green Card çekilişine katılmak bildiğiniz gibi bedava. Her yıl onun belli bir dönemi var. Bir ay gibi bir süre içerisinde Green Card'a başvurmak için sistem açılıyor. Orada siz gerekli bilgileri dolduruyorsunuz ve Green Card'a başvuruyorsunuz. Kimi insanlar diyor ki ben bunu yapabileceğimi düşünemiyorum. O yüzden hani ben bir firma aracılığıyla yapacağım. Evet, böyle bu işleri yapan, insanların Green Card başvurmasına yardımcı olan firmalar var. Ücreti mukabilinde bunu sağlıyorlar. Ama bir de şöyle firmalar var. Diyorlar ki Green Card çekilişi başvuruları başladı. Halbuki o dönemde Green Card çekilişi başvurusu yok. Hatta siz derseniz ya Green Card çekilişleri belirli dönemlerde olmuyor mu? Yok yok. Yani oluyor, öyle oluyor ama biz direkt bunu konsolosluk aracılığı yapıyoruz. Yani bizim böyle bir V I P durumumuz var.
Bu dolandırıcı danışmanlık firmaları ile ilgili direkt somut bir örnekten bahsetmek istiyorum. Bu videoyu çekmeden birkaç gün önce bize ulaşan bir takipçimizden duyduk çünkü çok üzüldüm. Kendisi maalesef ilk başta anlamamış, vermiş parayı. Bu arada hani tabii ki de sizden parayı alıp doğru bir şekilde başvuru yapan firmalar da var. Onların hakkını yemeyelim. Ama bu kişinin yaptığı firma muhtemelen dolandırıcı. Çünkü bahsettiğine göre iki bin yedi yüz elli lira bir başvuru ücreti vermiş ki bu normalde sezon olsa çok daha yüksek rakamlar alıyor. Ben dedim ki sizden uygun bile almışlar aslında başvuru ücretini çünkü başvurular henüz başlamadı, Ekim'de yapacaklar dedim. Dedi ki aa yok benim dedi bu başvurduğum firma direkt dedi başkonsolosluğa başvuru yapıyormuş, bizimkiler dedi Haziran'da açıklanacak. Bunu söyleyince Allah dedim dolandırıcı, böyle bir şey mümkün değil dedim. Firmalar sizin adınıza başvuru yapıyor ama onlar da Ekim ayında başvuru yapıyor. Yıl boyunca işte sizden topluyorlar paraları. Zamanı geldiği zaman başvuru yapabilirler. Dedi ki ama bana fatura yolladı. Bakın dedi faturasını yollayayım size, faturaya neler dahil olduğu yazıyor. Zaten fatura dahil olan ücretlerden bir tanesi buraya tek yön gidiş uçak bileti.
O dahil yani.
O da dahilmiş yani bu iki bin yedi yüz elli T L'nin içine <laughs> tek yön uçak bileti de dahil dedim. Nasıl olabilir hani buna dedim nasıl inandınız? Uçak biletlerinin fiyatına bir baksanız zaten görürsünüz. Sonrasında zaten bu kişinin buna okey olduğunu anlayınca demişler Ankara'da gideceksiniz, Unganlardan sağlık raporu almanız gerekiyor. İsterseniz Google'dan biraz araştırıp bakabilirsiniz. Bu sağlık raporu için belli bir para isteniyor. Siz şimdi bu parayı öderseniz dört bin yedi yüz elli T L. Eğer kazandıktan sonra öderseniz çok daha fazla oluyor. Bayan bu parayı da ödemiş. Kazanılmayan bir Green Card'ın sağlık raporu parasını bile istemişler. Maalesef bunlar dedim dolandırıcı. Umarım dedim sizin başvurunuzu yaparlar.
Ya mümkün değil ya. Ne başvurusu?
Yani mümkün değil. Yani başvuru yapacak bir mesele.
Ya şunları yazan, şunları <laughs> söyleyen insanlar başvuruyu falan yapmazlar.
Maalesef yapmazlar. İnanın Green Card danışmanlık firmaları ile ilgili bize çok fazla reklam vermek isteyen oldu. Belki de aralarında çok düzgün firmalar da vardı. Ama biz sizlerin güvenini kırarız. Yani bizden giden bir kişi dolandırılır, ne bileyim parası alınır, bir şey olur diye hiçbir Green Card firmasından reklam almıyoruz.
Dolandırılır. Kimseye burada açıklarınızdan bahsetmeyin. Paranızdan bahsetmeyin. Bir işiniz varsa bunu resmi kanallarla kendiniz halletmeye çalışın. Hani Meltem başta söyledi ya, Burada tercüman bağlıyorlar her yerde. Bir işiniz var devletle, sağlık konusu olabilir, ne bileyim bir muhasebe işiniz olabilir, ne bileyim farklı banka olabilir.
Banka olabilir.
Hepsinde muhakkak size tercümanlık hizmeti verirler. Anlamadığınız bir şey varsa zaten elinizde cep telefonlarınız var. Google Translate var. Orada artık yapay zeka gelişti. Hemen sesinizi İngilizceye çevirebiliyor ya da karşıdakinin sesini Türkçe'ye çevirebiliyor gibi. Her işi kendiniz bir şekilde halledebilirsiniz. Ama ihtiyaç mı duydunuz? Birilerine artık muhtaçsınız. Bunu da gerçekten güvendiğiniz insanlar üzerinden yapın. üç beş kuruş parayla geliyorsunuz ya da büyük parayla bile gelseniz neden insanlara paranızı kaptıracaksınız? Yıllarca emek vermişsiniz, belki orada borca girdiniz, orada evinizi, barkınızı, her şeyinizi sattınız, buralara bir şekilde getirdiniz o parayı ve yabancı bir memlekettesiniz. Türkiye'de olsa birisi sizi dolandırsa belki eşiniz, dostunuz, akrabanız size sahip çıkabilir. Ama burada öyle bir şey yok ki. Geldiniz, paranızı kaybettiniz, ortada kalırsınız. İşiniz gücünüz yoksa, bir de çoluk çocuğunuzla geldiniz mi? Büyük problemlere bile yol açabilir. Ailevi problemlere bile yol açabilir.
Yani özetle evet, karşınıza eminim ki çok iyi Türkler çıkacaktır. Nitekim biz de burada yıllardan beri yaşıyoruz.
Ya dolandırıcılarla mı yaşıyorsun?
Sanıyor musunuz ki? <laughs> Yani çok kaliteli, çok düzgün arkadaşlarımız var.
<laughs>
Ee, karşımıza çıktıkları için çok şükrediyoruz. Ailemiz gibi oldular. Ama böyle insanların varlığını bilin. Lütfen dikkat edin. İnsanın olduğu her yerde illaki dolandırıcılık var.
Her yer.
Bizim bu videoda anlatmak istediğimiz konu şu aslında. Bu işleri sadece Türkler yapmıyor ki. Her milletten insan yapıyor. Ama şimdi siz geliyorsunuz orada, kendi insanınıza sığınıyorsunuz. Kendiniz gidiyorsunuz bu insanların yanına. Diğer milletlerden olan dolandırıcılar sizi zaten her yerde buluyorlar. Bu anlattıklarımızın dışında yurt dışında yaşayıp başına bir Türk tarafından gelen bir dolandırıcılık hikayesi varsa lütfen o arkadaşlarımız da yorumlarda yazsın. Biz de bilelim. Belki de bilmediğimiz konular da vardır.
O zaman ne diyoruz? Bu videodan da bu kadar diyelim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.